Sür ya da öl. Geliyo'lar, peşimdeler. Hayır, yakalanamam bu sefer. Ayaklarım pedalı kökler. Şerit değiştiriyorum hemen. Beni dururken göremeyecekler. Tanrı bana yan koltuktan seslenecek. Sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl. Şehrin dışına doğru sür, geliyo'lar, peşimdeler. Onlar hiç beni dururken göremeyecekler. Yerimiz oldu alçaktan yüksek tepeler. Parlamaya devam ederim, olamaz engel. Şehre baş kaldırır gibi dök asfalta likör. Peşimdekileri atlatıyorum bütün gün. Gamazlık yok, vermiyorum ona yön. Dalı sonuna kadar kökle, sür ya da öl. Avcılarım bana olur ha. Atarım pusuda yatan bütün kaşarlara ha. Sarıp sarmalarım tüm kağıdı ve balyaları, bunu sayarım kar. Kazandığımı görmekten nefret ediyorlar. Shine, shine, karma, look, siftah, bro, yuvarlak people, bela, boys, karambol. Bir plan yok ve silah bol. Geliyo'lar, peşimdeler. Hayır, yakalanamam bu sefer. Ayaklarım pedalı kökler. Şerit değiştiriyorum hemen. Beni dururken göremeyecekler. Tanrı bana yan koltuktan seslenecek. Sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl.
Hepsi peşimizde sür, elimizde mühür. Etiketi fişi sikimizde mi gibi görür. Dedim çizgilerini şeridin ettim teneffüs. Elimdeki yeşil şeyi dedim üstlerine sür. Ekiplerin telsizlere dön. Düşün teşebbüs hep bezi çürüken de tüm ülkenin deme düz. Şebeşimle sür şu rapin üstüne ya da öl. Karat gözünü ve kalabalığı yarara yok. Çarpışmaktan hasar alan araba bana. Senin yanındayım fakat en temizi yaşa gör. Taradın elimden ne gelirse yemin sana söz. Ama önce yan öyle böylesi gelir ama tür. Yeni şehir yeni yüzler yeni günle gelir. Türsen tüketirken elindeki gücü yüreğindeki yük güven içgüdülerine. Çünkü şüpheli tüm yüzler üzerinde gözüm ben mükemmele sürüzülme.
Geliyo'lar, peşimdeler. Hayır, yakalanamam bu sefer. Ayaklarım pedalı kökler. Şerit değiştiriyorum hemen. Beni dururken göremeyecekler. Tanrı bana yan koltuktan seslenecek. Sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl, sür ya da öl.